Herkese tekrardan selamlar. Ben Pikachu GG olsam bugün Rise of Kingdoms'ın resmi YouTube kanalından açıklanan videoyu, yani paylaşılan videoyu inceleyeceğiz. Bu videoda sürpriz bir gelişme mi diyeyim artık, siz mi öyle dersiniz? 35 heykel etkinliği kalkmadı. Bir önceki çark etkinliğinde ben videosunu yaptım. Hani 35 heykel etkinliği gitti mi, değişti mi veya bu yeni etkinlik bir kafada sorular vardı. Sorular çözüldü. Yeni bir etkinlikmiş o. 35 heykel etkinliği tekrardan devam ediyor. Şöyle hemen serice güncellemeye bakalım. Bildiğiniz üzere bir önceki etkinlikte de, diğer birlikle yapılan etkinlikte de, 35 heykel etkinlikte de şöyle bir kutumuz var. İşte buradaki görevleri alarak 100'e tamamlıyorduk. 100 tane 5 dakikalık hız, 100 tane mor heykel falan biliyorsunuz artık. Bu yine var. Gördüğünüz gibi 7K cevher verdiğimiz kısım gitmedi. Yani duruyor. Aynı şekilde devam ediyor. Burada paralı kısım var. Burada yumurta diye geçiyor. Paskalya yumurtaları etkinliği ya. Yumurta yapmışlar. Burada işte yine mesela işi gücü olanlar burayı açabiliyor bazen. Vakti olmayanlar diyeyim. Buradaki yumurtalarla 25 level yapmaya çalışıyorlardı burayı. 7K cevhere vererek açtığımız kısımda gelen temada okçu sağlığı %5, süvari saldırısını -5'te bufflıyor. Aynen, Scipio yine piyade komutanımız ve Flavio vardı. O da garnizon vali komutanı. Scipio Çark'ta geliyor. Flavio da valide gelecek. Bu Scipio Africanus'un hasarı Zhang Yu gibi önüne bir koni şeklinde hasar bırakıyor. Flavio'nun skill'i birazcık değişik, böyle kenetlenmişçesine
Ne kadar komik ya.
çembere alıyor. Değişik bir şey. Alan hasar yok. Biri yani birime vuruyor, sadece bir birime. Gelelim şu ikonik muhabbetine. İkonik muhabbeti birazcık kafa karıştırdı bende. Tam anlayamadım. İşte şu iconic attributes yazan yer. İngilizcem benim pek iyi değil. İkonik nitelikler diye çeviriyor. İşte ekipman nitelikleri, hani süvari saldırısı 25 ekipmanın niteliği yani. İkoniğin de niteliği %3 Cavalry Base Attack. Yani süvari saldırısı. Base Attack niye yazmış? Cavalry Attack niye değil mesela? Süvari üssü saldırısı diye geçiyor. Base. Tamam, base üs zaten o da. Ben niye bunu çevirdim ki, biliyor muyuz olduğunu?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Her neyse, bunu tam anlamış değilim. Burada 20 M gold gitti. Bir tane ikonik materyal gitti. Şimdi şurayı ben bir çevireyim. When equipped by a commander bilmem ne diye yazıyor ya. Ben orayı çevirmeyi unuttum. Orayı çevireyim. Bir sonraki yerleri çevirdim. Hemen geleceğim.
Fıtı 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 fıtı.
Burada çeviride şöyle bir şey diyor. İlgi yeteneğe sahip bir komutan tarafından donatıldığında, yani süvari bir komutan anladığımız kadarıyla donatıldığında bu ekipmanın ikonik özellikleri %30 artar. Yani ne oluyor? %3 süvari saldırısı vereceğine %4 mü veriyor? Herhalde öyle bir şey benim anladığım. Şimdi burada bir de kafa karıştıran bunu anlamadım ben.
Sezon niteliğine baktığımız zaman sezon 1-2'de artı 1, sezon 3'te artı 2, sezon Conquest yani fetih sezonunda artı 3. Bunu tam anlayamadım. Çeviri gerektiren yerler var. Ben oraların çevirisini önceden yaptım. Birinci maddeden başlıyorum. Birinci madde diyor ki Kayıp Krallığın yargılanması dışında tüm efsanevi ekipmanlar ikonik ekipmanlara dönüştürülebilir. Kayıp Krallığın yargılanması. Bu VIP 16'daki satın alınan yerde var yani Minamoto falan aldığımız yerdeki işte. Kayıp Krallık sınavı. Bunun İngilizcesi <laughs> buymuş. Trial of the Lost Kingdom. Yani bu Kayıp Krallık sınavın dışındaki, daha demin o VIP 16'da satın alınan yerdeki VIP 15 mi 16 mı neyse. Onun dışındaki ekipmanlar ikonik ekipmana dönüştürülebiliyormuş. Bu cepte. Tamam mı? Bu birinci maddeydi. İkinci maddede şunu diyor. İkonik ekipman birimlerin temel niteliklerine ekstra güçlendirmeler verir diyor. Birimlerin temel özellikleri birlik üssü saldırısı, savunması ve sağlığıdır. Daha fazla ayrıntı için birlik eğitim ekranını kontrol edin. Şimdi bir de bunu diyor. Bunu da tam anlamış değilim. Şöyle, hani kontrol et dediği kısım burası herhalde. Mesela kıta sağlığı bonusu %2 veyahut da süvaride saldırı mı vardı? Savunma. %2 savunma. Piyadede de saldırı vardı. Bu şekilde hani buralara mı bir ekstra güç veriyor? Onu tam anlamış değilim ben. Zaten bu güncellemede bildiğiniz üzere hani böyle okuduğunuz zaman Lilith değişik bir şey. Yani tam anlatamıyor diyeyim. Bir de çevirisi ben Translate'ten çevirdiğim için de tam anlamış değilim. Geldiği zaman daha detaylı göreceğiz. Mesela daha 35 heykel etkinliği etkinlik takviminde daha görünmedi. Yani bunlar geldiği zaman bir daha bakarız. Şimdilik böyle bir bakalım biz yine. Daha fazla ayrıntı için diyor birlik eğitim ekranını kontrol edin diyor, bu ikinci madde. Üçüncü maddede birazcık daha açıyor herhalde. İkonik özellikler diyor. Krallığınızın hangi kayıp krallık mevsiminde olduğuna bağlı olarak otomatik değişecektir diyor. Bu değişiklikler sezon 1-2, sezon 3 ve fetih sezonu olarak gruplandırılmış. Burayı tamam anladık. Yeni bir sezona girerken veya başka bir sezona göç ederken, geçiş yaparken diye çevirmiş burası. Migrating yazıyor şurada bir yerde. İkonik nitelikler otomatik olarak değişecektir. Aynı şeyi bir daha söylemiş. Mevsimsel özelliklerle ilgili ayrıntılar için ekipman ekranına dokunun. O daha deminki artı 1, artı 2, artı 3 kısmı var ya, onu söylüyor bu. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Şimdi burada işler biraz daha civcivleşiyor diyeyim. Ekipman rafine edildikten sonra özel bir yetenek kazanır ve ikonik özellikleri %30 artar. Burada neyin %30 artıyor? Büyük ihtimalle o daha demin hani artı 1, artı 2, artı 3 kısmı var ya. O artı 3 kısmı mesela artı 4 oluyor galiba benim anladığım kadarıyla. Şimdi buraya mesela ikonik diye ayrı bir kısım eklemişler. Bunu da söyleyeyim. Dismantle hani ayrıştır kısmı, bu yenile kısmı, bu işte birleş yapma nedir hani tam bilmiyorum İngilizcesini. 5. maddeye baktığımızda ikonik ekipman oluşturmak için ikonik kristaller veya altın harcamanız gerekir diyor. Daha demin mesela işlerken işte burası. Bir tane ikonik şey gitti. Bir de 20 altın gitti galiba. Ekipmanın ikonik statü kazanma şansı %100'dür. Ancak ekipmanınız bir kez ikon statüsü kazandıktan sonra kaldırılamaz ve hiçbir malzemede iade edilemez diyor. Şimdi mesela bu ekipmanı diyor ikon statüsü kazandırdın diyor, sonra kaldıramıyorsun diyor. Hiçbir malzeme de iade edilemiyor diyor. 7. madde, ikon ekipmanının sökülmesi ikonik malzemeler kazandırmaz diyor. Şimdi ikonik malzemeydi, ikondu falan, bunlar şurada birazcık daha ortaya çıkıyor. Hani bunları mesela nereden alabiliyorsun? Lost Canyon, Kayıp Kanyon. Kayıp Kanyon'dan nereden alınıyor tam bilmiyorum. Yani bu şimdi gelecek olan etkinlik. Bu da aldığımız kısım mesela burada 10 tane barbarian diyor. Product and Claim diyor. 15 ekipman malzemesi diyor. Bu günlük malzeme şeyi var ya herhalde, üretim yeri, onu diyor bu. Yani buralardan bir günlük alabildiğimiz yerler var. Heh, bak burası işte. Heh, bunu diyordum ben. Ve bundan 2 tane alabiliyormuşuz sadece. Olimpiya şampiyonunu gösteriyor. Yeni bir harita eklemişler. Şimdi burada da bir kafa karışıklığı bir tık yapmışlar gibi. Hani neyi değiştirmişler ben onu tam anlamadım. Şimdi burada dediği şey şu. Birinci madde aynı. Gücünüzü yükselttikçe işte ödüller kazanabiliyorsunuz bu etkinlikten. Valiler bu etkinliği ancak 5 gün veya daha az süredir var olan bir krallıkta bir karakter yarattıktan sonra başlayabilirler. Bu etkinlik 5 günden uzun süredir var olan krallıklarda etkinleştirilmeyecek diyor. Güncelleme notunda bahsettiği 9 Nisan'dan sonra açılan krallıklarda etkin olacak falan diye bir şey söylemişlerdi. Her vali bu etkinliğe yalnızca bir kez başlayabilir. Bu etkinlik sırasında göç ederseniz yalnızca hedef krallığın koşulları izin veriyorsa etkinliğinizin ilerlemesini sürdürebileceksiniz. Yani önceden zaten sürdürülebiliyor. Şimdi bir ana kara 8 tane krallık var mesela. Bizim arkadaşlardan bu etkinliği alamayan olmuştu. Yani gücü 1 milyonla falan kalanlar olmuştu. Sallıyorum 2154'teydik. 2160'a gitmişlerdi. Hani 6 krallık sonrasına gitmişlerdi. O şekilde etkinliği almışlardı. Temayı almışlardı. Yani bu yine aynı şekilde devam ediyor. Yani burada neyi değiştirdiklerini tam anlayamadım. 5 gün muhabbeti falan diye bir şey geçiyor. Hani 5 güne mi düşürdüler, ne yaptılar anlamadım bunu tam olarak. Şöyle bakacak olursak önümüzdeki gelen etkinlikte 35 heykel etkinliğimiz geliyor. Scipio ve diğer Flavius bir tane piyade komutanımız geliyor. Gizli Lotus hakkında bir şeyler diyor da tam anlamadım. İkonik malzeme muhabbetini de tam anlayamadık. Yani ben tam anlayamadım diyeyim. Yani kafamda bir iki düşünce vardı. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Onu da söyledim zaten. Tabii ki bu etkinlik İngilizce çeviriden aldığımız kadarıyla, yani benim İngilizceden çevirdiğim kadarıyla. Ayrıyeten bu videoyu yani Rise of Kingdoms'ın resmi YouTube kanalından da bulabilirsiniz. Hani İngilizceniz iyidir vesaire. Oradan bakarak daha iyi anlayabilirsiniz. Yani bu ikonik malzeme muhabbeti ekipman yerine geldiği zaman çevirisi de yapıldıktan sonra falan böyle daha anlaşılır bir şey olacağına inanıyorum ben. Bu video hemen paylaşıldı. Şu an saat 2:30. Hemen de peşine ben videoyu indirip kayda aldık. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Seviliyorsunuz.